Merhaba hanımlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle dükkanımızda bulunan ihracat fazlası Nako'nun ipleriyle bir yumak iple neler yapabileceğinizi göstereceğim. İpimiz tahmini 150 gram. İnce batik bir iptir. Renkleri benim aşırı hoşuma gitti. Üzerinde kaç metre olduğu yazmıyor. Ama bundan böyle şal gibi, atkı gibi çok harika bir model başlayacağız sizinle. İpimiz bu şekilde. Tığımı da biraz salaş düşmesi için 3 numara tulip tığ kullanacağım. Hemen modelin yapımına başlamak istiyorum sizinle. İpimi içinden çektim. İpin dokusu harika bir doku. İpimi aldım ve istediğim ölçüde zincir çekmeye başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. İstediğiniz ölçüye kadar bunu çekebilirsiniz. Sayısı önemli değil. Tahmini göz kararı çekeceğim ben biraz. Benim için sanırım bu ölçü yeterli. Hem atkı hem de şal modellerinde, yelek modellerinizde bu modeli çok kolay bir şekilde kullanabilirsiniz. Ben püsküllü bir atkı yapmayı düşünüyorum bundan. Hem de elinizde kalan ipleri de değerlendirebilirsiniz bu modelle. 1, 2, 3 tane zincirimi çekip dördüncüye sık iğne batıyorum. Modelimiz aşırı basit. İstediğiniz ölçüde ayarlayabilirsiniz. İlk sırayı bütün ilmeklerin üzerine sık iğne yaparak ilerliyoruz. Ben bu sırayı sık iğne yapıp hemen geliyorum. Bütün ilmeklerin üzerine sık iğnemi yaptım. Ölçüsü tahmini 20-25 santim gibi oldu. 3 adet zincirimi çekiyorum ve döndürdüm örgümü, başına doladım. Bakın üstüne ya battım değil, 1, 2, 3 ve dördüncünün üzerine ya da üçüncünün batalım. Üçüncünün üzerine doladığımdan ikili trabzan yaptım. Başına doladım. Yine aynı yere iki tane ikili trabzanımı yaptım. Bir zincirimi çektim. İpimi şöyle biraz açmak istiyorum. Yine başına doladım. O iki tane ikili trabzan yaptığım aynı noktaya yine bakın 1 ve 2 tane ikili trabzanımı yaptım ve V oluşturdum. Başına doluyorum. Hiç saymıyorum. 1, 2, 3, dördüncünün tepesine 1, 2. Araya bir zincirimi çektim, tepede başına doladım. Aynı noktaya yine 1 ve 2. Başına doluyorum. Hiçbir işlem yapmadan sayıyorum. 1, 2, 3, dördüncünün tepesine 2 tane ikili trabzanımı yaptım. Modelimiz hep bundan oluşuyor. Çok basit bir model. Zincirimi çektim. Başına doladım. Yine aynı noktaya 1, 2. Hiçbir şey yapmıyorum. Başına doluyorum. 1, 2, 3 ve dördüncü. Dördüncünün tepesine 1, 2, araya bir zincir. Tekrar aynı noktaya 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2. Totalde 4 tane trabzanımı yapıyorum. Bakın bu şekilde görünecek modelimiz. V'ler oluşmuş olacak. Yine devam ediyorum. 1, 2, 3 ve dördüncünün tepesine 3 tane atlıyorum. 1, 2. Araya bir zincir, başına doladım. Yine aynı noktaya 2 tane ikili trabzanımı yaptım. Başına doladım. 1, 2, 3, dördüncü. 1, 2, bir zincir çektim. Yine aynı noktaya. 1, 2. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayıp hemen geliyorum. Baştan sona kadar geldim ve bakın son tarafta birazcık ilmeğim kaldı. Orayı da son anda sizle yapmak istiyorum. 3, 4. dediğimde şu en sonuncuya geliyorum. Burada sizin kalabilir, kesildiğinde o bir sıkıntı yapmaz size, istediğiniz ölçüde başladığınız için. Ve son ikili trabzanımı yaptım. Son ikili trabzanımı yaptım. Modelimiz bu şekilde görünecek. Şöyle. Ama ben size fıstık sayısını da verebilirim isterseniz. Hemen sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 13 adet fıstığım olmuş. Ölçü benim için gayet güzel. Devam ediyorum üzerine. 1, 2, 3 zincirle döndüm. Hiç bir şey yapmadan bakın şu ortada bir zincir çektiğimiz yerin başına ikili trabzanımı yaptım. Bir zincirimi çektim ve üzerine devam ediyorum. Yine aynı noktaya V'ler yapmaya. Aralarda zincir yok. Sadece iki tane o ikili trabzanın arasına zincirimiz var. Yine bakın başına doluyorum. Hiçbir işlem yapmadan bir sonraki yere geçiyorum. 1, 2. Bir zincir çektim ve devam ediyorum arasına 1 ve 2. Başına doladım, yanına devam ettim. 1 2. İkili trabzan. Yine bir zincirimi çektim. Aynı noktaya 1 2. Başına doladım buraya 1 2. Bir zincirimi çektim. Yine devam ediyorum. 1 2. Başına doluyorum. Bir sonraki V'nin arasına 1 2. Araya bir zincirimi çektim. Aynı noktaya yine iki tane ikili trabzan. Sonuna kadar bakın üst üste gelen V'lerimizi elde ettik. Sonuna kadar gelelim. Tekrar anlatacağım. Kısma geldim. Burayı da sizinle yapacağım. Başına doladım. Yine V'nin tepesine 1, 2 tane ikili trabzan, araya bir zincir, tekrar iki tane ikili trabzanımı yaptım. Şimdi burası önemli. Köşelerimin düz ilerlemesini istiyorum. Başına doladım. Bu 3 tane çıkmış olduğum zincirin tepesine batıp bir tane ikili trabzan yapıyorum. Biterken hep bu şekilde. Dönerken yaptığımız üçlü trabzanın tepesine batıp o şekilde dönüyoruz. Tekrar 3 zincirle döndüm. Bakın direkt V'nin tepesine 1, 2 tane ikili trabzan, bir zincir ve tekrar 2 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Yine hiç başına dolamadan bir sonrakine geçip ikili trabzanla başlıyorum. Araya bir zincir ve iki tane ikili trabzan. Bu şekilde bakın dönüşlerim de bu şekilde. Şurası hep tek trabzan gidecek. Görünüyordur umarım. Şurası tek trabzan gidecek. V'ler hep üst üste gelecek. Bu şekilde düşecek modelimiz. Şimdi bu sırayı da bitirip şu en sona gelip tekrar göstereceğim. Modelimi sonuna kadar ilerlettim ve bakın son bir tane V'm kaldı. Tekrar başına doluyorum. Buraya yine iki tane ikili trabzan, araya bir zincir ve yanına aynı noktaya iki tane ikili trabzanımı yaptım. Ve artık sondayız. Bakın şurada görünüyor bizim 3 tane zincirle çıktığımız yer. Başına doluyorum. Üçüncünün tepesine ikili trabzanla çıktım ve tekrardan 1, 2, 3 zincir çekip modelimi döndürüyorum başına dolayıp bir zincir ve tekrardan aynı noktaya ikili trabzan, başına doluyorum, yana geçtim hemen 1, 2, bir zincir, tekrar devam ettim. Bakın bu şekilde modelimizi ilerleyeceğiz. Şöyle göstermek istiyorum. Harika bir model. Hem dolgulu hem de renk geçişleri çok güzel olacak bu ipin. Evet hanımlar, ben modelimi tamamladım. Bir yumak ipimi kullandım ve renk geçişlerini sizinle göstermek istiyorum. Bakın modelimiz arkalı önlü göstereceğim. Bakın bu şekilde harika bir renk geçişli bir model elde etmiş olduk. Ölçülerini vereceğim size. İstediğiniz şekilde videonun başında anlattığım gibi zincir çektiğinizde bu fıstık sayısını siz belirleyebilirsiniz. Bakın renk geçişlerine, harika bir model oldu. Şimdi enini vermek istiyorum. Boyu size kalmış. Bakın. Eninde tahmini 25 santim. 25 santim en yaptık. Boyunu da istediğiniz ölçüde 1.20, 1.5, 1.30, isterseniz kısa dolayalım derseniz de 1 metreden de elde edebilirsiniz. Modelimiz bu şekilde tamamlanınca bu hali aldı. Kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Yeni gelen iplerimiz var. Onlardan yine bir projeler çalışacağız sizinle beraber. Desteklerinizi eksik etmeyin. Şimdiden Allah'a emanet olun. Kolay gelsin diyorum.